Sizlerle beraber BJK Beşiktaş adlı arkadaşım ile yani şey için Poyraz ile beraber
Seviyemi yükseldim. Olur mu?
şey yapıyoruz.
Gel şey yapalım. Tek hesap, çift hesaplaşmada oynayalım.
Yeni arkadaşlar şimdi hazırım.
Hazırım değil mi?
İkimiz de hazırız arkadaşlar. Şu anda oyuna başlıyoruz.
Ay, iyice sıcaklaştı.
Aa, sen buradasın. İkimiz de arkadaşız arkadaşlar.
Evet, sen de buradasın. Cem.
Bakın biz arkadaşız şu anda.
Bir dakika.
Sen bana vurabiliyor musun?
Vuramıyorum.
Arkadaş olduğumuz için.
Merak etme, birazdan savaşacağız, savaşacağız. Hele şimdi bir kupa kasalım.
Aynen. Arkadaşlar birilerini artık arkadaşlarım.
Brock orada, sen Brock'u öldür. Yok, ben öldürürüm Brock. Gel lan buraya Brock.
Ben çünkü daha yeni savaşçıyım ya.
Yes be. Bak ben. Sen de bana vurmaya çalışıyorsun.
Sana vurmaya çalışmıyorum. Şey yapmaya çalışıyorum. Ananı.
Gazlara ne gidiyorsun? <laughs>
Görmedim gazı.
Görmedim mi? Koca yeşil gazı görmedim.
Şey yapıyor mu? Bizim canımızı götürüyor mu bu bitkiler?
Şuradan beşliği öldür, beşliği. Yardım et.
Öldürüyorum. Hadi. Evet arkadaşlar.
Hadi sen daha iyisin.
Heh, ben öldürdüm.
Ben öldürdüm, ben.
Aa, evet sen öldürmüşüm. Ama benim de yardımım oldu.
Wow. Onu elleme.
Şurada şey var. Bunu öldüreyim mi?
Hayır, o benim.
Dost canlısı mısın?
Evet. O benim dostum. <laughs> Gel gel artık. Şurada.
Sen
Jessie mi o da?
öldürdüm.
Aferin.
Şimdi kim kaldı?
Bedava yükler kazanıyor senden. <laughs> Gel gel, ben gördüm onu, gel.
Hani?
Bak şurada 4 yükler. 2 yüklemişsin. Cem sen bunu halledersin.
Aynen benim. Benden iki. Benim iki ipim yok. Aynen ben bunu halledeyim.
Jesse'yi ben gebertirim.
Hayır bayağı şey var. Kalan takım sayısı 2 diyor.
Evet.
Nerede bu? Ha sen öldürdün bir tanesini.
Selamun aleyküm.
Ben ikiliyim.
Ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Yes! Evet.
Yes be.
Kazandık.
Çak. Bu iş öyle değil, böyle oluyor.
Evet arkadaşlar daha ilk bölümden bitirdik.
Ben de o zaman Shelly'yi alayım. Gel birlikte Shelly'yi alalım.
Arkadaşlar var ya efsane bir şey oldu.
Ben Shelly'yi aldım. Sende hangi karakterler var? Hala Nita açılacak.
Shelly var bende hala.
<laughs> Ben de Shelly aldım. Gel gel, ne yapacağımızı biliyorum.
Bir dakika.
Dur dur, bana arkadaş.
Benim kredim var. Haydi. Tam bende Nita oldu. Benim Nita'm var.
Senin Nita mı var? Tamam.
Evet, Nita'm var.
Nita alalım o zaman. Enel Savaşçı açılıyor. El Primo açılacak. Haydi şunu da al.
Yeni kostümümü de aldım.
Hı hı.
Tamam.
Aa, kral sensin.
He, savaş seçiyor.
Benim insan var.
Aa, ben de elite aldım. Dur o zaman gel şunu da yapalım.
Ben de dükkanda bana ücretsiz.
Dostluk savaşı.
Aa bak bana dükkanda güç puanı var.
Dostluk savaşı oynayalım mı Cem?
Nita'ya bak.
Dostluk savaşı oynayalım mı? Ne diyorsun?
Hayır dostluk savaşı. Bir dakika bana sürekli bir şeyler gösterip duruyor bu oyun.
Dur. Çünkü o sana öğretmeye çalışıyor.
Evet ama biliyorum.
Ne biliyorsun, ne biliyorsun. Şuradan arkadaşlar hemen şöyle dostluk savaşı. Aa, takım zaten bu.
Altın şey oynayacağım.
Yok, tek hesaplaşma dersen olmaz. Tamam. Çift hesaplaşma. Gel biraz kupa kasalım. Ne diyorsun?
Ben hazırım.
Ben de hazırım ver. Aa.
Aa.
Aa, aynı anda birden olmaz. El Primo'yu al. Dur. Shelly'yi alayım ben. Yok ya, o Shelly güçsüz. O zaman kostümlü birlikte alayım. Bir dakika, sen de şimdi şunu al. Normal Shelly'yi al. Olmaz mı? Olmuyor.
O zaman sen Jess ol sen.
Ben Jessie'yi alayım. Sen yine güçlü kara. Dur şunu biraz yükselt yükselt. Sonra diyorsun ki ben eziyim. Hazırımı verdim.
Tamam.
Cem, ellerim çok ıslak oldu.
Arkadaşlar.
Dikkat et kafana.
Şimdi
Anne, o bana rüzgar veriyor.
bu maçı alacağız.
Anne bak, Cem'le birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
O ne demek?
Çok iyi bir oyun. Biz onu çok seviyoruz.
Evet.
Cem, ben şuradan yük alıyorum.
Tamam. Ben şeydeyim.
Saldırı altında olduğu zaman ultini doldur, ayı gelecek.
Ben de Bear alacağım. Şuradan vuruyorlar. Biliyorum.
Ultini doldur.
Ultimi doldurmaya çalışıyorum zaten. Bak seni görebiliyorum. Şuradan öldürüyorum. Ha, öldü.
Geldim.
Ben ultimi doldurdum. Ayımı çağırdım. Bak ayıya vuruyor.
Selamun aleyküm aslan.
Ayıya vuruyor. Ayıya ayıya. Burada bak ayı şey.
Hayır anne, bana demiyor. Teyze bana demiyor.
Ya benim ayımı doldurmam gerek.
Dolduramıyorsun ayını.
Niye?
Hadi gelin.
Öyle.
Hayır. Yine şey yapabiliyorum.
Hı. Yok, çağıramıyorum.
Hadi Poyraz.
Yok ikinciyi çağırabiliyorum.
Geliyorum teyze.
Masal Sanem hadi gel bak teyzen çok güzel kahvaltı hazırladı.
Şu maçı yeneceksin teyze, geleceğim.
Gel anne kurban olsun gel.
Halledeceğim sen onları.
Gel aşkım benim.
Bak cici diyor bir tanesi. Bak bir tanesi cici.
Selamünaleyküm Hasan Paçası.
Tam ben ayımı doldurdum. Bak ayım doldu. Ayımı öldürmüşler.
Burada Jeti.
Baban geliyor.
Aynen bak ayı da saldırıyor. Yes olduk.
Tamam Cem.
Ben bunu öldürdüm.
Biraz bekle, tamam mı?
Evet aynen. Ben bir yemek yiyeyim.
Arkadaşlar şey yemek yiyorlar.
Sen de devam de. Bir gidelim. Çıkışta. Biraz bekle, tamam, geleceğim. Tamam.
Evet arkadaşlar.
Gel otur kardeşinin yanına.
Bu oyunda da tek attık. Şimdi ben Poyraz'ı bekliyorum. O sırada siz de şey olmayın diye.
Hani ben Cem'i 90 kupaya yapmaya çalışıyorum.
Siz de sıkılmayın diye ben videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum.